Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için çok sevdiğimiz Sıla Türkoğlu'nun yepyeni bir haberiyle sizlerle beraber. Evet arkadaşlar, Gold Film'in yeni sezonda Show T V için hazırladığı Kızılcık Şerbeti adlı dizide Sıla Türkoğlu, Barış Kılıç ve Evrim Alasya başrol oyun-, oynayacaklar arkadaşlar. Yeni diziye hayırlı olsun diyoruz ve yeni haberlerle, yeni görüntülerle sizler için özel kareler sunmaya devam edeceğim arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.